Elindeki yabancı yaralar beni yüreğimden. Hani ben olacaktım yalancı, başımın tacı. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ellerim hani ben ol... Lan! Gelin! Kurt adam! Kurt adam! Gel lan! Kurt! Kurt! Halüsinasyon musun lan?
Değilim abi.
Cinsin ne senin?
Varası var abi.
Ağzındaki ne lan?
Evde çocukları eğlendiriyorum abi.
Hı. Elindekiler?
Açım abi, marketlerden çaldım.
Hadi ya. Gel lan gel, gel. Ayakkabılarını çıkar. Geç. Hayda. Kaşar peynirinin üstünde kıl var. Bozar mısın?
Bozmaz abi.
İyi al o zaman hadi. Kola da açıyorum.
Aç. İyi olur abi.
Ya şu sakalı saçı kes ya. Tamam.
Tamam abi.
Söz mü?
Söz abi.
Bak saç sakal kesilecek. Anladın mı?
Tamam abi.
Sigortalı bir iş bulunup başlanacak.
Tamam abi.
Çalma çırpma işlemi bitecek. Hırsızlık yok.
Yok abi.
Aferin. Nerede? İşte bunları almıyor musun ya?
Abi onlar benim ikramım olsun size. Mısır macunu afiyetçe yiyin.
Mesir macunu.
Evet.
Oldu sağ ol. Lan biri gelecek diye ödüm kopuyor arkadaş ya.